Karga soğanı.
Hangisini?
Tamam.
Karga soğanı, evet, biz de öyle derdik.
Baba, şunu su dök de çıkarsana ya.
O çıkmaz suyuna.
Başkan gel başkan. Dahilsiniz hocam, buyurun. Başkan yetiş.
Ya asfaltı devam edelim.
Sensiz olur mu? Olmaz. Ama olmaz.
Dolu verdim, almadım, istemedim.
Olsun kardeşim.
Çek sen de kanka, çek, güzel çek.
Muhtar nerede? Hemen sırganın yanında bir nokta olacak, onu sür geçirir.
Bugün Sazalan, Damlıköy, Erikbeli rotamız. Gümüşhane'nin güzide yaylalarından birisi. Doğanın bütün güzellikleri sunduğu bir yer. Çiçekler açmış, çimler çok güzel. Hayvanlar yaylaya çıkmış, insanlar yavaş yavaş çıkıyorlar. Biz de aradığımızı çok güzel bulduk. Yaklaşık 3 saattir yürüyoruz. Bir 5 saat daha yürüsek doymayız. Kesinlikle tavsiye edeceğim güzelliklerden bir yer Damlıköy. İyi bir gün geçiriyoruz. Bütün doğa severleri bu yaylalara davet ediyorum. Genelde örümcek ormanlarında 150 kişi falan oluyor. Bugün 60 kişiyle yürüyoruz. Güzel, katılım çok güzel. Hava çok güzel, yağmur bekliyorduk. Yağmur olmayınca daha tatlı yürüyoruz.
Uzamıyor kanka.
Tamam mı siz? Kadraja ben de gireceğim.
Evet, bugün ilk defa geldim buraya. Güzel bir yer, bir sürü çiçek var, dereler var. Ondan sonra fazla ormanlar var. Yani nasıl anlatsam, çok güzel bir doğallık, yemyeşil bir yer. Mantarlar var. Sanki cennette gibiyiz, çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz. Beklerim herkesi.
Nereye gideceksin ben tabii.
Çok güzel bir parkurdu bugünkü katıldığımız parkur. Ekip de kalabalıktı, talep çoktu. Arkadaşlarla güzel, keyifli bir yürüyüş yaptık. Hava da oldukça güzeldi. Rahattı parkurumuz. Yeşillikler içinde, çiçekler içinde güzel bir yürüyüş yaptık bugün. Mavi çiçekler de oldukça güzeldi ve yoğunluktaydı. Beklediğimin çok üstündeydi. Hoştu. Orman manzarası güzeldi. Ağaçlar çiçek açmış. Doğa çok güzeldi zaten. Harikaydı. Kuş sesleri içinde keyifli bir yürüyüş oldu.
İlimizin güzel yerlerinden, güzel köylerinden bir tanesi, doğa harikası olan yerlerden bir tanesi. Burayı gezmiş olduk bugün. Aslında ilimizde gezilebilecek çok daha güzel yerler var baharla birlikte. Ama ilk tercihimiz burasıydı. Güzel bir parkurdu. Katılanlara teşekkür ediyoruz. İnsanlar mor çiçekleri gördüler. Yani sadece Kadıralak Yaylası'nda, Trabzon Kadıralak Yaylası'nda olmayan, Gümüşhane'de de bulunan mor çiçekleri gördüler. Onun haricinde zifin çiçekleri, yani sarı avı dediğimiz çiçekler yeni açma eğilimindeydi. Orman gülleri açmamıştı daha ama papatyalar, diğer sarı rengarenk çiçekler mevcuttu. O çiçeklerle birlikte iyi bir parkur olduğunu düşünüyorum. Doğal ürünlerden de toplandı insanlar, yine ısırgan otu ve benzeri yiyeceklerden de toplandı. Ve parkuru bu şekilde sonlandırmış olduk. Yaklaşık 2,5 kilometrelik bir parkuru sadece patika yoldan yürüdük. Cılga diye tabir ettiğimiz, bölgemizde Cılga diye tabir ettiğimiz patika yoldan yürüdük.